Zeynep'i bırakmaya mı geldiniz bakalım?
Zeynep güvenli ellerde kanka ya. Merak etmeyin. Değil mi Zeynep?
Evet kuzum. Zeynep bize emanet.
Burada biri birine emanetse o da sizsiniz. Zeynep'e emanetsiniz. Endişelenmeyin bence.
Kıps. Durun bakalım. Neredeydiniz siz? Bütün tiyatro ekibi eğlendik, bir siz yoktunuz.
Ya cidden ha. Neredeydiniz?
Önemli bir işimiz vardı Mars.
Neymiş bu kadar önemli olan?
Yolda konuşuruz Tonguç.
Ne oluyor kardeşim?
Sen çok dolaşma buralarda. Gel seni yurt odana götürelim.
Yahu bıraksanıza ya. Bakın masa gibi alıp götürdüler. Kardeşim ben yurt sorumlusuyum.